Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Sahih-i Buhârî.
Efendim Vav Radyo'dan Düşünce ve Hayat programından hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Deniz Ekrem Demirli. Programımıza önce Buhari'den başlıyoruz. Buhari'de beşinci kitaba geldik fakat bir önceki babdan yani Kitab-ül Gusül'den bir hadis kalmış. Bir ya da iki hadis kalmıştı. Onları da hızlıca bir hatırlatayım. Bab-ı Guslu ma yusibu min rutubetin fercmer. Kadının yani cinsel kısmına e, isabet eden yaşlıktan dolayı gusül bahsi. Şimdi e, Cüheyn haber verdi. Kendisi Osman İbni Affan'a sorup diyor ki erkek karısıyla cinsi münasebet yapıp da yani şey e, sperm gelmediği zaman sperm gelmediği zaman ne bana haber ver demiş. Namaz için abdest aldığı gibi abdest alır ve bacaklar arasını yıkar diye cevap vermiş. Ben bunu Resulullah'tan işittim demiş. Yani bu evet. E, bir başka hadis daha var. O da şöyle. Ya Resulallah, erkek kadınla cinsi münasebette bulunup yani gelmediğinde nasıl hareket etmelidir dedi. Resulullah kendinden kadına dokunan şeyi yani cinsel organı temizler, sonra abdest alır ve namaz kılar buyurdu. Ebu Abdullah Buhari şöyle diyor. E, o gelmeden de yani yıkanmak dinde daha ihtiyatlıdır demiş oluyor. Bu konu böyle. Yani gusül meselesi bu şekilde. Şimdi esas bahsimize girelim. Kitabul Hayız meselesi. Hayız hani kadınlarla ilgili bir durum. Burada da yani biraz böyle hadisleri geçmeye çalışacağız. Çünkü böyle hani bildiğimiz hani konular değil bunlar. Beşinci kitap. Kitabul Hayız ve kavlillahi Teala ve yesteluneke anil mahid kul huve ezzen fa'tezilun nisa'e fil mahid ila kavlihi ve yuhibbul mutatahhirin. Şimdi ayet-i kerime var bu konuda. Cenab-ı Hak Peygamber'e diyor ki sana hayız halinden sorarlar. De ki o bir eza halidir, bir sıkıntı yani yani kadınlar için bir zahmet halidir. Bu hayız vaktinde kadınlardan uzak durun. Hayız yani ay, aylık yani takvim yani. Ee, ondan sonra ila kavlihi ve ve yuhibbul mutatahhirin buraya kadar olan kısım. Yani Allah temizlenenleri sever. Şimdi birinci bab hayızın başlaması nasıl olur ve peygamber babu keyfe kâne bed'ül hayzı yani hayız nasıl başladı ve kal Nebi sallallahu aleyhi ve sellem haza şey'un keteballahu ala benati Adem. Yani bu Allah'ın Adem kızlarına yazmış olduğu bir şeydir. Ve kâle ba'duhum kâne evvelu mâ ursilel haydu ala beni İsrail. Kâle Ebu Abdillah ve hadis-i Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ekser. Şimdi bir, bazı rivayetler var ama bu rivayetler tabi peygamberden hani gelen rivayet mi yoksa yani İsrailoğullarına hani gelen rivayetler gibi galiba. İsrailoğulları yani ee, bir dakika. Yani tercüme çok tuhaf hakikaten. Gönderilen hayızın ilki ne ya? Kâne bed'ül hayzı yani hayız nasıl başladı? Yani bununla ilgili. Ha pardon. Ma ursilel hayzu. Yani ilk önce hayız onlara gönderildi. Pardon, pardon. Evet. Peygamberimizin yukarı sözü bundan daha fazladır diyor. Şimdi ikinci bahis hayız oldukları zaman kadınlara emr babı. Babul emr linnisa iza nefisne. Yani Bu halde. Şimdi diyor ki Ayşe'den işittim şöyle diyordu. Biz hac etmediğini düşünerek yola çıktık. Şerif mevkiine geldiğimizde ben hayız oldum. Peygamberimiz yanıma girdi. Ben ise ağlıyordum. Neyin var diye sordu. Hayızlı mısın? Evet dedim. Bu Allah'ın Adem kızları üzerine yazdığı bir iştir. Binaenaleyh sen hacıları eda ettiği gibi eda et. Şu kadar ki beyti tavaf etme buyurdu. Ayşe dedi ki Resulullah kendi kadınları adına e, sığır kurban etti dedi. Yani hacı nasıl yapabileceğini hayızlı halde sadece o sırada tavaf etmedi. Yani diğer yerleri yap dedi. Ondan sonra Babu gasl hayd rese zevciha ve tercilihi, hayızlı kadının kocasının başını yıkaması ve taraması bahsi. Şimdi e, Anişem, Anurve, Anebi, An Ayşe, Hazreti Ayşe'den geliyor. Galet kuntu ureccilu re'se Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ene hayzun. Yani ben hayız iken diyor Hazreti Ayşe validemiz, peygamberimizin saçını tarardım. Yani temizlerdim e, demiş oluyor. E, yani bunda bir beis yok yani. Bu tabii neyle ilgili? Yani onun altını çizelim. Şimdi Yahudilerde bu konu biraz daha katı. Yani Yahudiliğe göre İslam bir daha esneklik getiriyor. Yani Yahudiler kadını izole ediyorlar. Yani biraz uzakta tutuyorlar onu. Onda tabii nedenleri var yani tabii. Ama Müslümanlar öyle düşünmüyorlar. Yani Müslümanlar, yani Hazreti Peygamber kadınlar sosyal ilişkide, sosyal münasebette bir sorun olarak görmüyor. Sadece belirli ibadetlerde yani kadına bir tolerans tanınıyor. Daha doğrusu kadın korunuyor. Yani kadın yani sağlık sorunu yaşadığı için kadın korunmuş oluyor. Ama onun dışında hani yemesi, içmesi, yani yaptığını yemek, içmek, işte onunla başka işte bu mesela saç tarama vesaire gibi hani konularda bir şey yok. Dolayısıyla şimdi İslam burada hani Yahudiliğin yani kadının içine düşürmüş olduğu o ağır e, travmadan e, aslında çıkartıyor. Yani mesela şimdi Peygamberimizin hadis-i şerifi de öyle. Yani kadınlara, yani bu Allah'ın takdir ettiği bir şeydir. Yani, yani Adem kızlarının yaşadığı bir şeydir filan gibi. E, dolayısıyla hani böyle bir kader gibi yani oluyor ama bunu böyle bir olumsuz bir şey olarak düşünmek için bir neden e, yok burada. Tabii modern çağda biraz daha konu şey yapılıyor yani, hani böyle kadınların çok böyle e, abarttığı bir şeye dönüşüyor. Yani hani bu niye var falan gibi biz işte bu esnada ibadet ederiz mederiz falan, bunlara gerek yok. Çünkü yani neticede netice itibariyle hani o, o din bunu böyle söylemiş. Yani peygamber bunu böyle söylemiş. Şimdi bunu abartmaya, aşırı gitmeye yok. Peygamber orada ruhsat verdi. Aslında istersek yaparız. Yani yani sonra yaparsın, ne olacak yani, kıyametlik değil yani. Ee, ama İslam'ın orada Yahudilik belki mesela daha pagan toplumlarını da bilmek lazım. Pagan toplumlarına göre kadını korumak için, kadını hayat içerisinde tutmak için bir yol takip ettiğini bilmek lazım. Şimdi başka bir hadis var. Zübeyir'e hayızlı kadının bana hizmet etmesi yahut kadının cünüp iken yanıma gelmesi caiz mi diye sorulmuş. Urve de bana göre bunun hepsi caiz. Öyle olan da böyle olan da bana hizmet eder. Yani e, hayızlıyken de ya da değilken. Bundan dolayı hiçbir taraf için beis yoktur. Hazreti Ayşe haber verdi ki kendisi hayızlı ve hücresinde ikamet ederken Resulullah da mescitte itikaf ettiğinde Resulullah başını ona doğru uzatır, o da Resulullah'ın başını tarardı.
Ama bu hizmet tabii böyle bedensel bir hizmetle ilgili. Yani daha mesela cinsel vesaire hani öyle ilgili bir şey değil herhalde. Ee, ondan sonra erkeğin kadın hayızlıyken karısının kucağında Kur'an okuma. Allah Allah. Yine Hazreti Ayşe'den gelen bir şey. Ee, Hazreti Peygamber ben hayızlıyken başını kucağıma yaslar sonra Kur'an okurdu demiş. Yani hani böyle de olabiliyor. Yani mesela yani yine o yakınlık, o ilişkiyi anlatan bir şey. Nifasa hayız ismini veren kimse, babu men semmen nifase hayzan. Şimdi Ümmü Seleme şöyle diyor. Ben peygamber ile beraber bir aba içinde yatmış idim. Derken hayız oldum. Yavaşça sıyrıldım ve hayız elbisemi alıp giydim. Peygamber nifaslandın mı, yani adet mi geldi diye sordu. Ben de evet dedim. Bunun üzerine Hazreti Peygamber beni çağırdı. Ben de saçaklı kadifenin altında onunla beraber yattım. Yani, yani dolayısıyla bir arada yattık e, anlamında bir hadis-i şerif. Şimdi burada yani Peygamber Efendimizin yani bu kelimeyi böyle kullandığını yani anlatmak için bu rivayeti yapmış oldu. Başka bir hadis, babu mübaşeretil haiz. Hayızlı kadının cildine dokunma. Yani hani bu mümkün. Dediğim gibi yani ben, e, bu tarz hadis-i şerifleri tabii karşı şeyle almak lazım. Yani komparatif bir şekilde ele almak lazım. Bu hadis-i şeriflerin ana fikri yani pagan toplumlarında ya da daha sonra mesela Yahudilikte özellikle yani kadının durumu ile Hristiyanlıkta bu sorunlar bu şekilde ele alınmayabilir. Özellikle Yahudilik meselesi burada belirleyici olması lazım. Yahudilikle İslam'ın farklı bakış açısı. Yani İslam daha bir hani kadını koruyucu ve sosyal hayat içerisinde tutucu bir şey olarak görüyor. Ama şunu da altını çizmek lazım. Yani burada tam olan nedir? Mesela Yahudiliktekini de böyle iyi düşünmek lazım, iyi ele almak lazım. Yani konu aslında böyle cinler vesaire, hani kadının işte şeyler, yani bu konularla da hani ilişkili olarak ele alındığını bilmek lazım ama bunu böyle kapsamlı bir yazı konusu edinmek lazım. Yani benim şahsen hani böyle çok ilgimi çeken bir konu değil bu ama yazılabilir yani. Yani hayızlı kadının cildine dokunma bahsi. Şimdi Hazreti Ayşe diyor, Peygamberle birlikte her ikimiz de cünüp iken bir kaptan yıkanırdık. Bu daha önce olmuş idi. Hayız olduğunda bana emrederdi. Ben de fütamı bağlardım. Yani herhalde şey için. Ben hayızlıyken peygamber tenini tenime dokundururdu. O mescid-i itikaftayken ben de hayızlı olduğum halde başını e, çıkarırdı. Ben de onu yıkar idim. Yani e, diyor. Böylece yani hayızlıyken birçok yani ilişkinin olduğunu e, buradan anlıyoruz. Şimdi e, başka bir hadis yine. Esved bin Yezid, o da Hazreti Ayşe'den haber veriyor. Biz müminlerin annelerinden biri hayız olduğu ve Resulullah da cildini onun cildine dokundurmak istediğinde o kadına hayızının hemen başlangıcındayken füta bağlamasını emreder ve ondan sonra tenini o kadının tenine dokundururdu diyor. Ondan sonra diyor ki sizin hanginiz nefsine peygamberin nefsine malik olduğu kadar malik olabilir. Yani sanki bunu yapmayın hani demiş oluyor ya da hani o neyse o e, yani ben anlıyorum yani konuyu ama herhalde dinleyenler de anlıyordur da ben bunları daha fazla hani izah edemeyeceğim. Ee, yani okuyup hani geçeyim yani bu bahsi. Ee, bize Abdullah İbni Şeddat aktardı. Meymune'den işittim. Şöyle diyordu. Resulullah kadınlardan bir kadınla deri deriye e, temas etmek istediğinde kadın hayızlı olduğu halde kadına emreder, kadın da e, fütasını bağlar idi. Şimdi e, yani affedersiniz yani cinsel organı kapatırdı yani anlamında bir şey yani demiş oluyor. Yani öyle anlaşılıyor ki yani Araplarda yani sahabe nesli yani bunu yapmadan hani acaba olur mu olmaz mı diyenler oluyor. Hayır, yapmalısınız çünkü nefsinize hakim olamazsınız diye yani böyle bir şey söylemiş oluyor. Hayızlı kadın oruç tutmaması bahsi. Gale ehverine, evet devam ediyor. Ebu Said Hudri'den geliyor. Şöyle diyor. Bir kurban yahut Ramazan bayramında Resulullah yanımıza namaz kılınacak musallaya çıktı. Kadınların yanına uğradı da ey kadınlar sadaka verin çünkü sizler bana cehennem ahalisinin çoğu olarak gösterildiniz buyurdu. Kadınlar ya Resulallah neden diye sordular. Resulullah çünkü siz çokça lanet eder ve kocalarınıza karşı nimete nankörlük yaparsınız. Şimdi enteresan bir hadis bu tabii. Yani Peygamber Efendimiz yani bir defasında kadınlara böyle söylüyor. Ama bu tabii bir hüküm bildiriyor mu? Herhalde bir hüküm bildirmiyor. Yani umumi olarak bir hüküm bildirmiyor ama kadınlar konusunda bir uyarı bu. Yani kadınları hani uyarıyor. Dolayısıyla yani bunu böyle hani kadınların aleyhine bir durum olarak düşünmeye gerek yok. Davranışı buradan umumileştirmekte e, fayda var. O da şu, yani nankörlük, yani yakın ya da uzak hani nedenlere nankörlük, yani onu görememe ve yani sürekli böyle bir şikayet hali dinde kınanan bir durum. Bu erkek için de olsa böyle, kadın için de bu böyle gibi, yani böyle mütalaa edilebilir. Ama mesela sadaka verin, yani kadınları böyle hayra teşvik eden bir şey. Fakat tabii hani sadaka meselesini hani böyle parayla hani şartlı görmek doğru değil. Yani her türlü yani hayır sadaka olarak mütalaa ediliyor. E, dolayısıyla hani kadınları böyle bireysel ibadete yani sevk eden, teşvik eden bir şey olarak da hadisi okuyabiliriz. Ondan sonra dolayısıyla mesela hani cehennem ahalisinin çoğu kadındır yani diye bir hüküm var burada demek doğru olmayabilir. Lanet okuma da yani hani böyle küfretme, çabuk sinirlenme, çabuk şeye kapılma filan, bu da önemli. Demek ki Peygamber bunu da bir bakıma yasaklamış oluyor. Tam akıllı ve ihtiyatlı kimsenin aklını sizin kadar eksik, akıllı, eksik, dinli hiçbir kimsenin çekebileceğini e, görmedim buyurdu. E, bunun Arapçasını okuyayım şurada. Efendim uri uri eksere ehlin nari fekulne ve bime ya Resulullah. Gale tüksirne lane ve tekfurnel aşire ma ra'eytu min nakisat aklin ve dinin ezhebe lil rubir racül hazim min ihtakunne. Yani bir de şöyle, yani erkek de sizin karşınızda hani zayıf kalıyor ve erkek de yoldan çıkıyor. Yani, yani akıllı bir erkeği bile yoldan çıkartabilirsiniz filan gibi. Yani belki mesela burada e, yani kadının bir tesiri, yani bir gücüne işaret eden bir şey. Yani aklı başından makul mantıklı bir adamı bile yoldan çıkartabilirsiniz. Dolayısıyla şey böyle. Kadınlar dinimizin ve aklımızın eksikliği nedir Resulullah dediler. Ya Resulullah, kadının şehadeti erkeğin şehadetinin yarısı değil mi diye sordular. Yani Cenab-ı Hak bunu böyle belirlemiş. Evet dediler. İşte bu akıl eksikliğindendir. Hayız olduğu zamanda da namaz kılmaz, oruç tutmaz. Evet dediler. İşte bu da dinin eksikliğindendir cevabını vermiş oldu. Şimdi mesela hayız olduğunda ya da hani e, Yani o, namaz kılmaması, oruç tutmaması e, tabii İslam şeriatında hani olan bir şey. Yani Kur'an-ı Kerim'de, hadislerde hani olan bir şey ama muhtemelen daha önceden de bilinen bir şey. Çünkü kadınların bunu yani bu normalde mesela şöyle demeleri gerekir. Yani Allah ve Resulü alem yani demeleri gerekir. Ama herhalde belki öteden beri yani olan bir şey de olabilir bu. E, böylece yani hadisin burada zikredilme nedenini gördük. Yani şu, kadın hayızlıyken oruç tutmaz ve namaz kılmaz demiş oldu. Şimdi başka bir hadis, uzun bir bab başlığı bu gerçekten. E, hayızlı kadın beyti tavaf etmek müstesna bütün hac fiillerini yerine getirir. Yani beyti tavaf dediğimizde yani Kabe'yi tavaf etme. İbrahim en-Nehai hayızlı kadının ayet okumasına beis yoktur demiştir. İbn Abbas da cünubun burada tabi şeylerden yani İbn Abbas sahabeden işte ya da tabi'in büyüklerinden bir takım görüşler, bir takım rivayetler aktarıyor. İbn Abbas da cünubun kıraat etmesine bir beis görmemiştir. Şimdi burada ne oldu? İki konu birbirine girdi. Yani cünüple hayız birbirine yani girdi. Ondan sonra peygamber de zamanlarının hepsinde yani her halinde zikrederdi. Yani ister cünüp olsun ister olmasın Allah'ı zikrederdi. Ümmü Atiye de biz hayızlı kadınların namaza çıkmaları, müminlerin bir tekbirleriyle tekbir etmeleri ve dua etmeleriyle emrolunur idik dedi. Fakat tabi burada muhtemelen yani fıkıhçılar hani bu konuya farklı görüş beyan ederken nesih meselesi üzerine duracaklar. Yani bu böyleydi ama sonra değiştirildi demiş olabilirler. Bana Ebu Süfyan haber verdi. Heraklius peygamberin mektubunu istemiş ve okumuş. Bu mektupta Bismillahirrahmanirrahim ile ey kitap ehli, hepiniz bizimle sizin aranızda müsavi bir kelimeye gelin. Allah'tan başkasına tapmayalım. Ona hiçbir şey ortak koşmayalım. Allah'ı bırakıp da kimimiz kimimizi Rablar edinmeyelim sözleri de vardı. Ondan sonra Ata bin Ebi Rebah Cabir'den Ayşe hayız oldu da Beyti Tavaf hariç bütün hac fiillerini yaptı ve namaz kılmıyordu dedi. Hakem bin Uteybe ben cünüp iken hayvan keserim. Allah da üzerlerine Allah'ın ismi anılmayanlardan yemeyin. Çünkü bu muhakkak bir fısktır buyurdu. Yani demek ki ben ben kesebilirim. Yani yani Allah'ın adını anabilirim, besmele çekebilirim vesaire demiş oluyor. Şimdi yukarıda şeyi, e, Heraklit kısmını burada niye zikretti onu tam anlayamadım. Diğerleri konuyla ilgili e, ama müsavi bir kelimeye gelin. Yani peygamberin mektubunu istemiş ve okumuş. Yani herhalde yani diyelim ki işte bir cünüp ol, yani ne bileyim kafir olmasına rağmen onu okumuş olmasına mı işaret ediyor? Onu tam orayı anlayamadım. Şimdi şu hadisi okuyalım. Hazreti Ayşe diyor ki bizler peygamberin mahiyetinde hacdan başka bir şeyi düşünmeyerek yola çıktık. Yani hacca gidiyoruz. Yani niyetimiz o. Hacca niyet ettik. Şerif mevkiine geldiğimizde hayız oldum. Ben ağır haldeyken peygamber yanıma girdi ve niye ağlıyorsun dedi ağlar haldeyken. Ben de vallahi çok arzu etmiştim. Allah'a yemin ediyorum ki ben bu yıl hac etmedim dedim. Ha, şimdi muhtemelen burada şimdi Hazreti Ayşe validemizin bilgisi belki genel olarak Arapların din bilgisinden de geliyor olabilir. Peygamber bunu tasih ediyor, tadil ediyor. Dolayısıyla mesela peygamberin bu tarz tadillerinde yani önceki bilgiyle peygamberin düzeltmesini anlayabilmek lazım. Çünkü yani her şey sıfırdan üretilmiyor ama tadil ediliyor. Yani dolayısıyla yani Hazreti Ayşe biliyor ki eğer şey olursa Efendim ee, yani böyle cünüp vesaire olunduğunda veya hayızlı olunduğunda hac yapılmaz diye biliyor. Peygamber Efendimiz onu düzeltiyor. Şimdi Hazreti Peygamber de diyormuş ki e, sen muhtemelen hayız oldun. Evet dedim, şüphe yok ki sendeki bu hal Allah'ın Adem kızları üzerine yazdığı bir şeydir. Yani o abartılacak bir şey değil. Bu Allah'ın sizin hakkında yazdığı bir kader. Binaenaleyh hacıların yapacakları fiilleri sen de yap. Şu kadar ki temizleninceye kadar beyti tavaf etme. Çünkü orada o ihtimal var. Şey, e, yani daha sonra temizlendikten sonra e, tekrar yapılabiliyor. Yani o ihtimal olduğu için onu erte, bir bakıma ertelemiş oluyor. Yani hayız sonrasına onu ertelemiş oluyor. Şimdi Babul İstihaze babı. Şimdi Hazreti Ayşe şöyle diyor. Ya Resulullah diyor, birisi soruyor. Ben temiz olamıyorum, namazı terk edeyim mi diye sordu. Resulullah e, şimdi hayızla istihaze birbirine farklı galiba. Bu yani takvim dışında yani ortaya çıkan hani şeyler bunlar. Geliyor bunu soruyor. Bu ancak bir damardır diyor. Yani yani kandır diyor. Hayız değildir. Hayız geldiğinde namazı bırak. Hayız zamanı geçince kendinden kanı yıka ve namazı kıl buyurdu. Demek yani şimdi hayızdan namaz bırakılıyor ama şeyde bırakılmıyor. Hayız kanını yıkamak babı diyor. Yani bayağı uzun bir bahis bu. Demek ki Müslüman toplumunda önemli bir sorun olduğu için. Esma bint Ebu, Hazreti Ebubekir'in kızı Esma'dan geliyor. Şöyle demiş. Bir kadın Resulullah'tan sorup ya Resulullah birimiz elbisesini hayızından kan isabet ederse nasıl yapsın diye soruyor. Peygamber Efendimiz de birinizin elbisesine hayızdan kan bulaşırsa onu parmaklarıyla yahut tırnakla kazısın. Sonra azar azar üzerine su döküp yıkasın. Ondan sonra o elbise içinde namaz kılsın. Yani böyle çok abartılı yani hani böyle yedi kere yıka falan böyle bir şey yok. Yani normal hani kanı oradan gidermek lazım. Sonra da işte su döküp onu temizlemek lazım. Çünkü insan temelde temizdir. Yani, yani insanın yani unsurları, parçaları yani böyle çok kirliymiş gibi falan şey yapmak yani bu doğru değil. Ayşe şöyle demiştir. Birimiz hayızlı olurdu da sonra temiz olduğu zaman elbisesinden kanı parmaklarıyla kazır ve onu yıkar. Müteakibden elbisesinin diğer kısımları üzerine azar azar su döker. Yani o da yukarıdaki şeyi söylüyor. Sonra namaz kılardı. İstihaze kadının itikafı, yani itikafa peki girebilir mi? Bir kere diyor Hazreti Peygamberle birlikte kadınlardan biri istihazeli iken ve kanı görüp dururken itikaf etti. Bazen kanın akmasından dolayı altına bir leğen koyduğu da olurdu diyor. Hazreti Ayşe usfur bitkisinin suyunu gördü de bu öyle bir şeydir ki filanca kadın istihaze zamanında onu bulundururdu diyor. Yani ne yapıyorsa. Ee, yine kadınlardan bir Resulullah ile birlikte itikaftaydı. Bu kadına leğen altındayken kanı ve sarılığı görüyordu ve bu halde o namaz kılardı. Yani hani şimdi bunlar e, evet. Ee, İkrime'den, Hazreti Ayşe'den müminlerin annelerinden biri istihazeli iken itikaf etmiş. Yani buradaki hani söylediğimiz, söylenen hadisler istihaze halinde yani hayızdan farklı olmak üzere yani itikaf yapabiliyor, namaz kılabiliyor vesaire, yani bunlarla ilgili. Kadın hayız olduğu elbise için namaz kılar mı? Hazreti Ayşe e, hayız olduğu bir tek elbiseden başka, bizim her birimiz için içinde hayız olduğu elbiseden başkası yoktu. Şimdi ne oldu? Bu aslında peygamberin zühdüyle ilgili bir hadis şeye döndü. Yani Elbisemiz yok. Eğer o elbiseye kandan bir şey bulaşırsa tükürüğüyle onu ıslatır, sonra onu tırnağıyla ovalar ve temizlerdi diyor. Hayızdan yıkanma sırasında kadının güzel koku sürünmesi. Babu tıyb lil mer'e inde gusliha minel mahiz. Ondan sonra Hazreti Peygamber'den aktarılıyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz, biz bir ölü üzerine üç günden ziyade süslenmeyi terk etmekten e, nehyolunurduk. Yani şimdi süslenmeyi terk etmek yani yas tutmak. Yani Peygamber Efendimiz yas tutmayı yasakladı ama üç günden fazla yani olmama üzere. Ancak zevc üzerine dört ay on gün yas tutardık. Yani koca öldüyse yani o zaman olurdu bu ama normal herhangi bir anne öldü, baba öldü falan neyse üç günü geçmemesi lazım. Bu müddet içinde gözlerimize sürme çekmez, güzel koku sürünmez ve su için boyanmaz, kumaş giyinmezdik. Yani yeni elbise giyinmezdik. Ancak asp denilen Yemen kumaşı müstesna. Hayızın dinmesi zamanında birimiz hayızdan yıkanmak istediğinde azıcık asfar kustu, yani tırnak buhuru kullanması bize müsaade edilmiş idi. Yani tırnak buhuru ne demekse. Bizler cenazenin ardından gitmekten nehyolunurduk. Yani şimdi bu tabii yani kadınlar cenazenin arkasından gitmezler yani şey yapmazlar filan. Erkekler hani götürüyor. Çünkü o böyle çok hani bizdeki gibi böyle çok şeyli bir tantanalı bir şey değil yani. Hani ölü gidiyor. Geridekileri zaten hani yas tutuyor belli bir dönem ama yani böyle illa hani ölüye iştirak etmeleri gerekmez yani. İdi yani o zaman tabii bu illa uyulması gereken bir rivayet olmayabilir. Bir bölümde okuyalım. Kadının e, hayızdan temizleneceği zaman kendisini ovalaması, nasıl yıkanacağı ve nasıl e, misklenmiş bir parça alıp onunla e, kan değen yere sürteceği babı. Şimdi Hazreti Ayşe'den geliyor. Bir kadın peygambere hayızdan sonra yıkanmasının mahiyetini sordu. Tabi yani peygambere böyle rahat şeyler soruyorlar tabi. Peygamber de ona nasıl yıkanacağını şöyle emretti. Miske bulanmış bir yün veya pamuk parçası al da onunla temizlen buyurdu. Kadın nasıl temizleneyim dedi. O da onunla temizlen buyurdu. Kadın tekrar nasıl diye sorunca subhanallah temizlen işte. Yani şimdi buralarda tabii çok hassas yani konular var. Şimdi bir bakıma evet yani dinde her şey soruluyor falan ama aslında peygamber de bunu istemiyor. Yani çünkü yani bu kadar ayrıntısını hani sormak gerekmiyor. Yani insanın kendisi bunu anlayabilmesi lazım. Temizlen yani nasıl temizlensen temizlen. Yani günlük hayatta nasıl temizleniyorsun orada öyle temizlen gibi. Bunun üzerine ben kadını kendime çektim de onunla kan değen yeri yani Peygamber Efendimiz'den konuşmak istemiyor. Yani bir kadınla hani böyle bir konuyu e, konuşmak istemiyor diye anlıyoruz. Efendim burada kalalım bugün. Önümüzdeki hafta inşallah kaldığımız yerden devam ederiz. on beşinci baba gelmişiz. Oradan devam ederiz. Kısa bir aradan sonra Kur'an-ı Kerim'den devam ederiz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.